Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Sassuolo ile Roma karşı karşıya geliyor. 15 puanla 14. sırada yer alan Sassuolo son maçında Empoli'yi 4-3 mağlup etmişti. İç sahada da kazanıp moral bulmak isteyen Sassuolo alt sıralardan uzaklaşma peşinde, Roma ise 21 puanla 5. sırada yer almakta. Son maçında Servette ile 1-1 berabere kalan Roma bu stadda Sassuolo ile oynadığı son maçı 4-3 kaybetmişti. Bu karşılaşmanın da gollü geçmesini bekliyorum. 2, 5 üst 1.56 20 00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.